Arkadaşlar merhabalar. En son biten projemiz B M W G yirmi iki M dört dönüşüm projemiz için kısa bir yayın başlattık. Aracımızda yapılan işlemleri kısaca bahsedelim. Aracımızda arka tamponumuzu boyadık, montajını yaptık. Gayet güzel oldu. Akabinden yüzlük içi delikli yeni model Akrapoviçlerimizi uyguladık. Dışı gri, siyah da ikisi de denilebiliyor. Akrapoviçlerimizi uyguladık. Gayet güzel oldu. Devam ediyoruz. Şuradaki işçilik hassasiyetini gösterelim. Arka kısımlarda sekiz milim krom flanşı varexlerimiz, ön ve arkaları. Şöyle gösterelim. Komple krom borularımız. Şöyle bir yerden de alalım. Devam ediyoruz ön kısma kadar. Ön kısma kadar komple krom borularımız. Krom bağlantı ekipmanlarımız. Aracımızda spor katımızı uyguladık. Spor katlı downpipe'ımızı uyguladık. Amyantımızı sardık. Araç buradan yazılıma gidecek. Sessiz moddayız. Aradaki farkı görüyorsunuz arkadaşlar. Anlatmaya gerek yok. Ses desibelinden de anlayabiliyorsunuz az çok. Sesli modda dışarıdayız. Kaan'cığım alıyorum seni. Al. Gel gel gel. Gel gel. Ömeri de çağır, Ömer'i de çağır. Gel gel. Son kararım mı? Tamam.